Merhaba Türkiye. Türkiye kredi kartı deyince en çok bonusu seviyor. Bunu biliyoruz. Acaba başka neleri seviyor diye merak ediyoruz. Ve sorularımıza Rıdvan Dilmen'le devam ediyoruz. Rıdvan Hocam, şu tartışmaya bir nokta koymanı bekliyoruz. Hacı mi, Alex mi?
Haksızlık yapmak istemem. Sabaha kadar tartışsak bulamayız. Hacı de Souza.
50-50 misin yani?
Evet, aynen.
O zaman soruya yeni bir boyut getiriyorum. Hacı mi, Alex mi, Rıdvan mı?
Sen cevap ver.
Tartışmasız Rıdvan. <laughs> Bu hafta Turkcell 3360'a en çok cevap gönderen 25 kişi var mısın yok musun final elemesine katılma şansı yakalıyor. Evet Türkiye, soruyoruz. Hacı mi, Alex mi?
Daha temiz, daha hijyenik ve daha sağlıklı bir yaşam için.
Üstün Alman teknolojisi, alerji sertifikalı, su filtre sistemli Thomas temizlik robotları.
Ailem için en doğru seçim.
Thomas şimdi tüm beyaz eşya bayilerinde. Thomas, temizlikten daha fazlası.
Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.
Hangi güne uyandığın fark eder mi? Her perşembe, her cuma aynı şekilde geliyorsa. Sade ya da peynirli. O sabah hangi yumurtayı yediğin neyi değiştirir ki? Bir toplantıyla diğeri arasındaki en önemli fark hangisinde daha çok sıkıldığın değil mi? Sana kesilen faturalardaki tek önemli bilgi son ödeme günleri. Sanki günler birbirinden farklıymış gibi. İşte bu, senin hayatın. Biraz uzaktan bakınca geride bıraktığı iz bu kadar aslında. Sana bir önerimiz var. Bu rutinden kaç. Kolayca uç. Dünyanın başka bir yerine daha güzel izler bırak. İş Bankası'ndan yeni bir uçuş kartı. Maximiles. Dünya sizin. Onu iyi kullanın.
Körlüğe kadar gidebilen enfeksiyonları, tekrar eden ameliyatları göze alabilir misiniz? Cevabınız hayırsa, katarakt ameliyatlarının tam donanımlı ameliyathanelerde Amerikan FDA onaylı mercek kalitesiyle ve uzman hekimler tarafından yapılması gerektiğini unutmayın. Dünya Göz.
Kredi kartı limitinizden anında kredi. Bir Kart Finans güzelliği. Kart Finans. Güç sizde.
Acele edin. Sıfır peşinat, 120 ay vade, %0,46 faiz. Regnum Astrum Towers'tan. Üstelik hemen teslim. Kaçırmayın.
Ay Yıldız Mayo'da 4 yerine 8 taksit. Bir Kart Finans güzelliği daha. Kart Finans. Güç sizde.
Konforlu ve şık, gerçek deri sadece 39 lira.
CF yazıp 2273'e mesaj atın, siz de kart finansınızı alın. Bu zamanda en güzeli Kart Finans. Güç sizde.
İçi ve dışı deri, gerçek gösele sadece 59 lira. Yeşil'de.
Acele edin. Sıfır peşinat, 120 ay vade, %0,46 faiz. Regnum Astrum Towers'tan. Üstelik hemen teslim. Kaçırmayın.
Hush Puppies, Camel Active, McLaren. Dünya markaları Yeşil'de.
Bu kadar emek, bu kadar çaba, zayıflamaya başka ne yardımcı olabilir ki? Elma Chrome.
İçi ve dışı deri, gerçek gösele sadece 59 lira. Yeşil'de.
Saç dökülmesi sorunuyla yüzleşin. Priorin'le tanışın. Priorin şampuanın içeriğindeki bitki özleri ve vitaminler saçınızı güçlendirir, uzamasını hızlandırır, saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur. Priorin şampuan. Bayer güvencesiyle sadece eczanelerde.
En yeni modeller, en canlı renkler sadece 79 lira. Yeşil'de.
Deep Energy Drink. Sen Deep ol.
Dünya markaları Stride Rite ve Crocs çocuk ayakkabıları. Yeşil'de.
Daha hızlı ödeme yapabildiğinde hayat daha kolay. Visa Payway. Ödemenin en hızlı yolu. Hayatın akışı için Visa.
İyi seyahatler diliyoruz.
Kudos Morningos.
Bedava yatıyoruz, kalkıyoruz, para vermiyoruz. Adios. Bedava uçuyoruz, geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz, adios. Bedava yatıyoruz, kalkıyoruz, para vermiyoruz. Adios.
Bedava uçak, gemi, otobüs bileti alan, hatta bedava yediren, içiren, konaklatan, yani kısaca çok acayip seyahat ettiren kart. Adios, Yapı Kredi'den.
Yurt içi kargodan ekonomiye destek. 1 kilograma kadar paket ve dosya gönderilerinde tam %30 indirim tabii ki yurt içi kargodan.
Yurt içi.
Bak bahar geldi, kelebekler, kuşlar. Nerede bu insanlar? Heh, geldiler işte. Bunlar kesin avantajlılar. Tekstil, kozmetik, gözlük ve saat alışverişlerini ya artı 3 taksitle yapmışlar ya da ödemeyi bir ay ertelemişler. Avantajınızı sevsinler.
Avantajın varsa avantajın ver.
Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.